Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Beşiktaş'ta gerçekten mutlu günler devam ediyor desek yanlış olmaz. Önce Fenerbahçe galibiyeti, üstelik 10 kişiyle farklı galibiyet Kadıköy'de, arkasından ligin lideri Galatasaray'ı da kendi evinde 3-1 mağlup eden Beşiktaş böylece iki büyük ezeli rakibini devirerek büyük bir sevinç ve mutluluk yaşadı diyebiliriz. Üstelik her iki oyunda da dominant oyun ortaya koyması, taraftarların hoşuna gidecek görüntüler sergilemesi de işin bir başka yönüydü. Tabii ki Beşiktaş Galatasaray maçıyla ilgili birkaç küçük veri sizlere sunacağım. Ama bütün bu hesaplar, bütün bu çalışmalar gelecek seneye yönelik önemli hamleler olarak görülüyor. Bunu özellikle söylemem gerekiyor. Yani Beşiktaş evet bu sene matematik olarak devam ettiği sürece şansını sürdürmek, şampiyonluk hedefini kovalamak, olmazsa ikincilik hedefini kovalamak düşüncesinde ama gelecek senenin takımını kurma yolunda da büyük adımlar, önemli hamleler yaptığı gerçeğini vurgulamamız gerekiyor. Şimdi öncelikle Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Sonrasında beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkının da bizim için değerli olduğunu vurgulamak isterim. Her seferinde hatırlatıyorum çünkü Beşiktaş videolarını eğer sizler beğeniyi çoğaltırsanız YouTube'da öne çıkartıyor. Şimdi Beşiktaş'la ilgili söylediğim gibi Galatasaray maçına yönelik birkaç konu söyleyeceğim, vurgulayacağım. Beşiktaş'ın oynadığı oyun bazı oyuncuları öne çıkardığı gerçeğini ve Avrupa piyasasında transfer gündemine geldiğini söyleyeceğim. Sonrasında İtalya kaynaklı gerçekten de Beşiktaşlıları mutlu edecek bir haber var ki o haber bence artık gerçeğe çok yakın. Hemen hemen diyebiliriz ki bu transfer gerçekleşecek sezon sonunda, onu söyleyebiliriz. Keza yine benzer şekilde bir önemli yıldızın Beşiktaş'a gelmesi söz konusu. Bundan da bahsedeceğiz. Çünkü bu haberler gerçeğe artık çok yakın ve artık Beşiktaş'ın o transferlere çok yaklaştığını söyleyebiliriz. Bu noktalardan hareket ederek gelin Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşalım. Şimdi Beşiktaş'ın gündeminde neler var dedik. Beşiktaş'ın gündeminde tabii ki Galatasaray maçı ve o maçta bazı veriler. Gedson Fernandes. Zaten söylemiştik, Atletico Madrid'in kendisine 10 milyon euroluk bir teklif yaptığını vurgulamıştık. Ama Beşiktaş dedi ki 10 milyon euro yetmez.
Bilmiyorum, rakam yok elimde ama 15'ler 20'ler konuşulmaya başlanacaktır. Son Galatasaray maçının ikili mücadele, en çok ikili mücadele kazanan oyuncusu 17 ikili mücadele kazanmış, en çok top kapan oyuncusu 8 top kapmış, en çok adam eksilten oyuncusu ve 56 kez topla buluşmuş, 25 pas yapmış, 18 isabet kaydetmiş ki gerçekten de çok değerli bir oyun oynadı. Yani adeta ben onu izlerken şöyle söyleyeyim, yoruldum desem yanlış olmaz. Ha bu arada Salih ve Amir Hadzi Ahmetoviç de ona katkıda bulundu ama netice itibariyle gerçekten de çok çok verimli bir oyun oynadı. Birçok kişi bunu Galatasaray maçı olduğu için diye değerlendiriyor ama geçmişe biraz yönelirsek aslında bu enerjisini ve bu mücadele gücünü ve oyuna kattığı değeri görmeye başlamıştık. Onu söyleyebilirim. Hemen şöyle devam edelim. Aboubakar konusu. Aboubakar Weghorst'u geride bıraktı ki Beşiktaşlılar bundan da çok mutlular. Aboubakar'dan çok mutlular. 8 maçta 8 gol. Oysa Weghorst 16 maçta 8 gol atmıştı. Hani bazen insanın gücüne giden hakkında hayırlı olur derler ya. Hani Weghorst'un gitmesi pek çok Beşiktaşlı'nın gücüne gitmişti ama onlar için hayırlı oldu diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz. Çünkü istatistiklerde Aboubakar Weghorst'u geride bıraktı. Beşiktaş'ın yenilmezlik serisi 10 maça çıktı. Bildiğiniz gibi Sivasspor maçında kaybetmişti Beşiktaş. O günden bu yana yenilmezlik serisini sürdürüyor. Tabii ki keşke herkes şunu söylüyordur ki ben de söylüyorum. Valerien Ismael'le başlamasaydı ki o günlerde de söylediğim için bugün de rahatlıkla söyleyebiliyorum. Şenol Güneş'le başlamış olan bir Galatasaray, Beşiktaş bugün Galatasaray galibiyetiyle belki de şampiyonluğun çok önemli virajını dönmüş olacaktı. Ama bu işler böyle zaman zaman istenenler olmuyor, arzu edilenler olmuyor. Şenol Güneş'le hocanın da söylediği gibi artık bizim önümüz aydınlandı diyor. Daha da aydınlanması için yapılan hamleler var. Onlardan size bahsedeceğim. Şunu söyleyelim, Beşiktaş'ın oyunu yükseldikçe önemli birkaç tane nokta öne çıktı. Onu söyleyelim. Salih Uçan'ı Torino istiyor. Biliyorsunuz İtalya'da Roma'da forma giymişti ve 6 milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkarmışlar. Salih Uçan'ın 28 maç 3 gol 7 asistlik bir performansı var. 6 milyon euroya da Beşiktaş vermez diye düşünüyorum. Hele bu oyunlarından sonra bu tür rakamların küçük rakamlar olacağını düşünüyorum. Benim kanaatim böyle. Bu arada tabii iki tane önemli oyuncuyla ilgili gelişme vardı Beşiktaş'ta. Rosier ile Saiss çok enteresan gelişmeler oldu. Şöyle enteresan bana göre. Biliyorsunuz gitmek istiyoruz, gitmek istiyoruz diyorlardı. Ama şimdi Şenol Güneş ve oynattığı oyuna bakınca onun forma adaleti noktasındaki O başarısına bakınca, forma adaletini sağlama konusundaki hassasiyetine bakınca her iki oyuncu da gitmekten vazgeçti. Yani Saiss de kalmak istiyor, Rosier de kalmak istiyor ama sonuçta sezon sonu rakamlar cazip olur, başka şeyler konuşulabilir. Eğer Saiss kalırsa zaten bir stopere düşecek Beşiktaş. Bir stoper aldığı andan itibaren o stoper bölgesini tamamlayacak. Çünkü elinde Colley var, Saiss, Tayyip Talha ve yani dönecek olan bir Tayyip Talha ve o bir stoper. O bir stoper konusunda daha önce o konuyu da gündeme getirmiştim. Rayyan Baniya konusunda hem yerli olması açısından önemli bir artı var. Onu özellikle vurgulamam gerekiyor. Bir de sağ ayaklı stoper. Çünkü Saiss ve Omar Colley sol ayaklı, Tayyip Talha ve Rayyan Baniya sağ ayaklı. Onunla ilgili verileri ve gündemi getirdiğim için şimdi onun üzerinde çok fazla durmadan bir başka önemli noktaya gelelim. Stoper konusu dedik. Bakın stoperler tamamlanıyor. Sağ bekte iki oyuncu var. Sol bekte iki oyuncu var. Kale son derece güvenlik altında. Şimdi orta sahada bir çeşitlilik oluşması gerekiyor. Bu konuda da Beşiktaş'ın pazarlıkları devam ediyor ki gündeme getirdiğim bir konuydu zaten. Benden sonra pek çok yerde de görmüşsünüzdür. Aliou Dieng'le Muleka'nın takası konusu. Aliou Dieng gelirse bir ön libero olarak gerçekten de hani bir aralar Galatasaray'a 10 milyon euro ile teklif edilen bir oyuncu olduğunu söylersem durumu net olarak anlamış oluruz. Ama daha önemlisi biz başlığımızda ilginç bir cümle kullandık. Önce oradan devam edelim isterseniz. Yani başlık cümlemizden devam etmek istiyorum. Dedik ki hani o Beşiktaş'ın tribününden seslendirdiği Kartal gol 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 bomba transfer geliyor. İki tane bomba transfer olduğunu net bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu arada Nathan Redmond da kalma konusunda daha olumlu yöne döndü. 2+1 yıllık 1,5 milyon euroluk bir teklif var kendisine. Bu teklifi de şu anda bu teklife de sıcak baktığını söyleyebiliriz. Bu da Beşiktaş adına önemli bir avantaj. Çünkü kurulu bir takım, kurgulu bir takımın da çok kolay bozulmasından yana değil Şenol Güneş. Tabii ki şartlar uygun olursa, ama şartlar öyle uygun iki tane transfer daha var ki. Şimdi Aliou Dieng'i söyledim, Dieng'i onun Muleka'yla takasının sonrasında daha cazip bir transfer haline geleceğini söyleyebiliriz. Ama iki tane oyuncu var ki bonservis ödemeden transfer edeceksiniz ve hani o Gol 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 noktasına Beşiktaş'ı daha fazla taşıyacak iki oyuncudan bahsediyorum. Bunlardan ilkinden söz edelim hemen. James Rodriguez. James Rodriguez bir 10 numara olarak Beşiktaş'a özellikle iç koridor paslarında büyük katkı sağlayacak. Biliyorsunuz Dele Alli'yi almıştı. Sezonu kapattığı haberini yolladı İngiltere'den. Olmadı. Maxim konusunda da şöyle bir gelişme var. Aslında Şenol Güneş Maxim'i istiyor ama 2,5 milyon euro gibi bir bonservis vermek istemiyor. Diğer tarafta James Rodriguez'in bonservisinin elinde olduğunu, Olympiakos'tan ayrıldığını, hem Avrupa basınının hem Kolombiya basınının, yani Güney Amerika basınının oyuncunun Beşiktaş'la görüşmelerinin devam ettiğini yazdığını söyleyelim. Şimdi gelelim transferdeki son ve önemli noktaya. Çünkü bu noktanın gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de pek çok takıma yazıldı. 3 büyükler, 4 büyükler ama oyuncu İtalya'da hani transfer sihirbazı diyorlar ona. Di Marzio diye bir önemli isim var. Onunla röportaj yaptı. Kimden bahsediyorum? Borini'den bahsediyorum. Röportaj yaptı ve sezon sonunda ne düşünüyorsun diye sordu ve söylediği cümleler Türkçe öğreniyorum diyor. Yani Türkiye'de kalmak istediğini bir kere oradan vurguluyor. İkincisi de Beşiktaş bu transferde ısrarcı diyor ve ben de Beşiktaş'a sıcak bakıyorum. Yani Beşiktaş'ın ısrarcı olmasını zaten size daha önce hatırlatmıştım. Orada bir rakamda bir ayrılık vardı. Borini 2,5, Beşiktaş 2 milyon euroda biraz kararlıydı ya da ısrarcıydı. İşte o noktada bir ne diyeyim anlaşmazlık oldu ama sonuç oraya doğru gidiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Aboubakar, Cenk, Borini 28 maç 20 gol 9 asist ve James Rodriguez gibi arkalarında bunu besleyen bir oyuncu. Gerçekten de bir tarafta da hani Ghezzal'ı, Redmond'u saydığımız zaman önümüzdeki senenin şampiyon Beşiktaş'ı için de adımların atıldığını vurgulayabiliriz. Evet, Beşiktaş'ta her şey olumlu gidiyor. Hem bu sezon kazanılan maçlar hem gelecek sezona yönelik yapılan hamlelerin Beşiktaş'ın gelecek sezonun en iddialı takımı olmasını sağlayacak unsurlar diye karşımıza çıkıyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.